Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bu bizim ilkbaharda ektiğimiz patatesler arkadaşlar. Videoda size paylaşmıştım. Şimdi hasat zamanı. Tabii ki gerçek hasat zamanı değil. Gerçek hasat zamanı 10. 11. ayda. Şu an çünkü hala yeşil aksamları ve yumrularını hala büyütüyorlar. Tabii ki biz taze patates yiyeceğiz. Onun için biraz sökeceğiz böyle. O yüzden şimdi hem size sonuçlarını gösterelim. Çünkü ikişer tane koymuştuk. Biliyorsunuz her çukura. Bakalım kaç tane yapmış. Dediğim gibi hala yeşil şu anda, yumruları hala iriliyor ama net bir sonuç olmayacak ama kabalama belli olacak arkadaşlar. Bakalım iki taneden ne kadar çıkacak. Şu küçükleri saymayacağız. Çünkü bunlar hala bakın yeşil olduğu için şunları büyütürdü ama dediğim gibi biz sonuçta yiyeceğiz bunu. Tazece. Sonbahara hepsini bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik iki tane çıktı. 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6, 7, 8, acayip de karınca var. 9. Neyse şöyle acele acele sökelim karıncalardan. Sayımı sonra yaparız. Maşallah çok güzel. Kusura bakmayın, bir elle anca bu kadar çekim yapıyorum. Diğer elimle de söküyoruz. Evet, bu kadar. Çukurumuz belli zaten arkadaşlar. Tabii hiç kazmadık arkadaşlar bunu. Yani şu anda bakın çukur yumuşak ama şu kenarları sert. Yani burayı elinizle öyle direkt aşağıya kadar kazamazsınız, sert. Çünkü zamanımız yok. Normalde oralarda kazsak daha da güzel verim olurdu. Şimdi çukurumuzu kapatalım. Sayalım arkadaşlar. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İki tane küçük çıktı arkadaşlar. Şurada 13 tane patates. Şöyle arkadaşlar. Boyutları böyleydi. İki tane patates koyduk. Hatta bundan küçüktü. Bunun kadar diyelim. Kendileri tekrar olmuş oldu ve ekstra 11 tane de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem organik diyoruz. Hem hobi bahçe, yani hobisi olanlar zaten bu işi zevkle yapıyor. Hem ilgileniyor, zevk alıyor. Hem de bütçeye acayip şekilde arkadaşlar katkı. 1'e ne olmuş oluyor? 1'e 7 katı ortalama. 1'e 6, 1'e 7 katı oluyor. Bu da çok güzel bir oran. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Herkes her işi kendi yapabilir. Zamanı varsa ve dediğim gibi bu üç şeyden yararlanabilir. Hem maddi olarak yararlanır, hem manevi olarak zaman geçirir, hem de organik arkadaşlar. Tekrar sonbahar sökümlerinde yine size gösteririm. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.